Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu açtığınız için teşekkür ederim. Bugün bir vlog çekeceğim. Şu anda İzmir'den Kuşadası'na gidiyoruz. Bugün biraz Kuşadası'nda dolaşacağız. Aynı zamanda biraz işlerimiz var, onları halledeceğiz. Ben de bunu fırsat bilip sizler için bir vlog çekmeye karar verdim. Umarım keyifle izlersiniz. Kuşadası'nda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Merhaba arkadaşlar. Şimdi Selçuk'a geldik. Şöyle göstereyim. Selçuk'ta bir çay bahçesine oturduk. Burada biraz dinleniyoruz. Birazdan Kuşadası'na gideceğiz. Buradan 15 dakika falan sürüyor zaten Selçuk'tan. Burası Atatürk Düşünce Derneği'nin çay bahçesi. Burada bir soda molası verdik. Böyle gayet yeşil bir ortam gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Evet, birazdan Kuşadası'na gideceğiz. Görüşmek üzere Kuşadası'nda. Evet, şimdi Kadınlar Denizi'ndeyiz. Burası Kadınlar Denizi Kuşadası'nın. Şöyle Ladies Beach <laughs> diye geçiyor. Şimdi Kuşadası merkezden buraya geldik. Biraz görüntüleri ekleyeceğim videonun diğer tarafına. Böyle şimdilik buradayız. Kadınlar Denizi güzel çünkü insanlar denize giriyor şu anda. Demek ki deniz soğuk değil herhalde. Güneşin batmasına yakın merkeze ineceğiz. Orada da tekrar daha böyle çarşı falan da çekeceğim. Şimdilik burayı da size göstermek istedim. O yüzden bunu çekiyorum. Görüşmek üzere şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdi Starbucks'ta bir kahve içtik ve şimdi Kuşadası merkeze doğru gidiyoruz. Şöyle göstereyim. Öyle geldik, bir kahve içtik, yorgunluk kahvesi. Şimdi de gidiyoruz merkeze doğru, orada gezeceğiz. Bugün 22 Nisan, yarın 23 Nisan. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutluyorum izleyenlere. Herkesin, tüm Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Burası da Kuşadası'nın çarşı bölümü, sahilden bu tarafa doğru gidiyorsunuz. Burada
Islak hamburger var mı? Yok. Burada satan var mı? Yok. Bunların araları var.
Evet. <laughs> Kuşadası gezimiz devam ediyor arkadaşlar. Kordondayız.
Yordo.
Şöyle hala <laughs> dolaşıyoruz hala.
Abi siyah cisim gördüm.
Biz de mutluyuz.
Kahve içtik, kahve kafamız iyi geldi.
Aynen, işlerimiz de güzel gitti.
Midyeyi.
Midyeci de var burada. İsterseniz. Kuşadası'na gelmeyi düşünenler için bu bir Kuşadası tatil videosu gibi olmadı. Kuşadası ile ilgili hiçbir bilginiz yoksa normalde burası daha çok deniz bölgesi tabii ki. Tatil bölgesi. Ama ben şu anda Nisan olduğu için o bölgeleri çok göstermedim. Tek tük insan zaten denize giriyordu. Onun dışında güzel yani bu havada da güzel. Ben çok seviyorum. Sonbaharda da güzel.
Oğlum ben buraya geliyorum.
Böyle.
Ben buraya geliyorum.
Şimdilik tekrar kapatıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kandırdım iki kişiyi ve Watsons'a onları götürüyorum. Az önce Watsons'a gittim. Burada Kuşadası'nda alışveriş merkezinde 3 tane bir şey aldım. Hemen göstereyim onları da hazır video çekiyorken, vlog çekiyorken.
Nerede?
Birincisi şu, şöyle bir şey. Fragrant Florals, gül özlü bir çiçekli el kremiymiş. Bunun fiyatı 2.99. Menşe Çin olduğunu şimdi fark ettim. Evet, güzel. Neyse bakalım, inşallah iyidir. 2.99'du. Sonra şu Pure Beauty BB kremi çok merak ediyordum. Bunu aldım. Bunun tek bir rengi, standart rengi var. Kapatıcılığının orta derecede olduğunu duydum. Böyle. Bir de son olarak 3 tane şey aldım. Üçüncüsü de şu NYC'nin şu böyle vişne çürüğü renginde bir allığı. 8.99'du bunun da fiyatı. Bunun numarası 703 sanırım. Tam gözükmüyor. Evet. Bunun fiyatı da 18 civarıydı. Toplamda yani 30 lira gibi bir şey bu 3 ürün. 30 lira tuttu. Evet, şimdi vloguma devam ediyorum arkadaşlar. Arada bir alışveriş de oldu ama böyle. Görüşürüz. Ayrılık vakti geldi, çattı. Biz de Kuşadası'ndan ayrılacağız. Şu deniz burada var ama pek gözükmüyor. Şimdi böyle işte gördüğünüz gibi Kuşadası bugün güzeldi. İnşallah. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, Kuşadası macerası bugünlük sona erdi. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videolar çekmemi <laughs> isterseniz aşağıya yorum olarak bırakmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ayrıca beni sosyal medyadan da takip etmeyi unutmayın. Şuraya şöyle yazacağım sosyal medya hesaplarımı. Ayrıca kanalıma abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Hepinizi öptüm.